Bak sakın umutsuzluğa kapılmıyorsunuz, tamam mı? Ani bir şekilde çok dua ettim <laughs> videonun başında. Her şeyden de rahatsız olmayı verin canım. Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz efendim. <laughs> Güzel bir program girişi gibi oldu. Nasıl bet Allah'ım? Bugün bir karar aldım ki Allah'ım sen utandırma. Ani bir şekilde çok dua ettim <laughs> videonun başında. Bugün günlerden 1 Haziran, sınava kaldı. 16 gün falan. Sınava kadar ki kalan 16 günü beraber geçiriyoruz. Neden? Neden? Hem beni motive eder. Çünkü gerçekten önemli zaman dilimlerindeyiz. Yani öyle ne bileyim netim artmadı zaten kazanamayacağım diye bırakanların harbiden kazanamadığı ama her şeye rağmen devam edenlerin istedikleri her şeye ulaşabilecekleri güzel bir zaman dilimindeyiz. O yüzden de hem size belki motivasyon olur hem belki bana motivasyon olur diye sınava kadar her gün burada buluşuyoruz. <laughs> Çok heyecanlı gerçekten. Neyse şimdi ne yapacağım onu söyleyeyim. Bugün dershaneye denemeye gittim ama bu kararı yeni aldığım için <laughs> sabahtan bunu çekemedim. Ama yarın beraber gideriz denemeye. AYT denemesi vardı. Limit yayınlarınındı. Göstereyim. Onu kontrol edeceğim. Normalde daha oradayken alıyoruz cevap anahtarını. Saat 2 civarı veriliyor. Bir de çıkıyoruz zaten. Bir çeyrekte işte neyse. Bu arada o kadar yamuksunuz ki acaba sizi bu rahatsız ediyor mu mesela? Her şeyden de rahatsız olmayı verin canım. Tamam, yine de size saygımdan daha iyi bir açıya getirdim. <laughs> Neyse. Normalde işte dediğim gibi 2 gibi alıyoruz. İşte kontrol ediyoruz, soruyoruz, çıkıyoruz falan. Ama bugün cevap anahtarı yanlış gelmiş sanırım. Yayın evinden mi geliyor artık neyse. Yanlış gelmiş. O yüzden hemen veremediler. Ben de eve döndüm ama deneme aldım bugün. Fen denemem bitti. AYT fen denemem. 3, 4, 5'inkini aldım. Çünkü arkadaşlar piyasada çok az branş denemesi var pardon ama genel fen olarak çok az var. Hepsi matematikle birlikte. Ama ben zaten bilgi sarmalı matematiğini çözüyorum. Yeni aldım yani 4. mi 5. mi neyim? 15'ti zaten. O yüzden öyle almak istemediğim için de yani bir tek seçeneğim karekök, hız ve renk. Bir de bu şey 3, 4, 5'inkiydi. Hız ve rengin biyoloji branş denemesi var. Bana kolay geldi. O yüzden onu almak istemedim. Karekök'te de fizikte yani 14 sorunun maksimum 3'ü 4'ü hani çıkmıyor bile o kadar ama neyse hani maksimum 3'ü 4'ü işlemliyken Karekök'ün 14 sorunun 10'u işlemliydi. O yüzden onu da çok sınava uygun göremedim falan derken neyse. 3, 4, 5'inkini aldım. Asla reklam değil bu arada. Valla kitap fiyatları ne olmuş? Paramı verdim. Söylemek istedim. O yüzden bu kadar bahsetmesem de olurdu. <laughs> <laughs> Şimdi denemeyi kontrol edeceğim dediğim gibi. Gruba attılar. Onun sonucunu da size söylerim. Daha sonrasında işte genel gidişat hakkında bu sınavda kaç net gelir bilmiyorum. Çünkü çok iyi geçtiğini söyleyemeyeceğim. Yani 3 boşum var. O konuda okey hani. Kişisel olarak <laughs> çok emin işaretlemedim. O yüzden bilmiyorum ama ya bunda dediğim gibi kaç gelir bilmiyorum ama genel olarak ne kadar yaptığımı da söylerim. O zaman kontrol edeyim. Geliyorum. Bu fiziğin Allah belasını ne zaman verecek? <laughs> Hemen söylüyorum. Matematiğim 35,5. 2 boşum vardı. 2 de yanlışım var. Öyle. 35,5. Yani matematiğimden gayet memnunum. Daha iyisi olabilir mi derseniz elbette ki olabilir ama yine de. Ama yani fen de kötü değil. 30-25. Kaç yetmiyor? 65-75. Ha, yetmiyor bu arada, bir 10 net artması çok işime gelir ama hani artabilecek bir net sayısı. Her net artar bu arada, bak sakın umutsuzluğa kapılmıyorsunuz, tamam mı? 30 net mi yapıyorsun? 10 net mi yapıyorsun? Otur her gün 25 saat çalış. Abartıyorum, şaka yapıyorum. Ama yani öyle bir şey yok. Sınava girene kadar umut tükenmez. Onu da söyleyeyim, şimdi yanlış anlaşılmak istemiyorum öyle dediğim için. Fizik yani fizikten 9 yaptım. Anlayamadım sebebini. Benim fiziğim kötü değildir. <laughs> Kalkıp fiziğimi gösteriyormuşum. Benim fiziğim kötü değildir. Anlamadım. Neyse. Kimyadan 10.75 yaptım. Benim kimyam normalde hep 13 geliyor bu arada. O yüzden benim için kötü. Ama bir tane boşum vardı. Bir tane de yanlışım var. Biyolojide 2 yanlış 11 doğru gelmiş. 10.5. Yani toplam işte 30-25'te fen. Kötü değil. Okey yani. Ama bu fiziğin <laughs> Allah belasını ne zaman verecek? Neyse ben şimdi annemi bekliyorum. O gelmeden yukarı çıkmayayım. Kapıyı falan duymuyorum çünkü. Daha sonrasında ders çalışmaya beraber yukarı gideriz. Arkadaşlarım selamlar. Şimdi AYT matematik denemesi çözmekle başlıyorum. Yeni geldim zaten yukarıya da. Burada dedim ya size bilgisayar malı çözüyorum diye. Bundayım. En son dün çözdüğümde 31.75 falan yaptım. Ya bugün derslerde daha iyi yaptım yani gerçekten. Bence zor ya. Size zor gelmiyorsa söylemezseniz sevinirim. Şimdi moralim bozulsun <laughs> istemem ama bence zor. Neyse 5.'yi çözeceğim şimdi. Dün 4.'yü çözmüştüm. Her gün bir tane AYT matematik, bir tane TYT matematik fix çözüyorum. Vaktim kalırsa bayağıdır bu saatlerde başlayamıyordum. Saat şu an 8.30. İyi başladım erken. Çünkü 5.30'a kadar falan çalışıyorum sabah. <laughs> O yüzden belki bir tane daha çözerim. Yani vaktim kaldığı kadar çözüyorum. Öyle söyleyeyim. Şimdi buna başlayacağım. 2 saat veriyorum bu arada. AYT fen için 1 saat sürmediği de oluyor. Ama hani ortalama 1 saatten hesaplıyorum. Temiz olsun. Matematiği de 2 saatte bir zahmet çöz kanka diye.
Öyle başlıyorum bakalım. Şimdi arkadaşlar bitti. Yerseniz 40'ta 40 işaretledim. <laughs> Yani kolay değildi, onu söyleyebilirim. Şu soru doğruysa bu hayatta bana hiçbir şey olmaz. Bakın şu soru doğruysa bu hayatta bana hiçbir şey olmaz. Çok umutsuz bir şekilde yaptım ama denemem bitti. Yapacak bir şeyim yok. Vaktim vardı. Hala 15 dakika önce bitti bu arada. Yani gerçekten kısmetten öte köy yok, biliyor musunuz? <laughs> Ben şimdi gidiyorum. Yiyecek bir şeyler bakacağım önce kendime. Zaten yemek yapmıştı annem yani. Ondan birazcık alacağım. Bu arada saat 10.40 olmuş. Sonra gelirim, bunu kontrol ederim. Yanlışlarımı izlerim. Muhakkak çıkacaktır. <laughs> Yanlışlarımı izlerim. Daha sonra da TYT matematik çözeceğim tabii. AYT fen de çözerim. Sonra ne yaparım bilmiyorum yani. Tamamıyla gelişi güzel. Bakalım. Gideyim yemeğimi alayım. Sonra tekrar burada buluşuruz. Geldim. Annem tavuk yemeği yapmıştı. Bu arada çok severim bu yemeği. Ama o kadar iştahsızım ki öleceğim iştahsızlıktan. Yani böyle herhalde stresten yani, bilmiyorum. Ama çok severek, çok isteyerek, yani doymak ve yaşamak için değil, zevk almak için yemek yemeyi çok özledim. Çok kilo verdim. Eskiden kilolu olmaya karşı bir beden algı bozukluğum vardı. Şu an diğer türlüsü yaşanıyor yani. <laughs> Çünkü o konuda daha tam iyileşmeden fazla verdim. <laughs> Onu da beğenmiyorum. Bilmiyorum, o konuda da sıkıntılıyım gerçekten. İlk defa böyle bir şey yaşıyorum. <laughs> Yani iştahım kesildiği çok dönem oluyordu ama hiç bu kadar böyle beni yemekten gerçekten soğutacak. Ya annem mesela her gün soruyor ne yemeği yapayım falan. Ben hani yap işte bir şey. Yani hepsini çiğniyoruz, hepsi mideye gidiyor kafasındayım. O kadar yani gerçekten. Öyle. Şimdi denememi kontrol edelim. <laughs> Çok iyi gidiyordu. 2 yanlışım vardı falan. Son iki soru yanlış. <laughs> 4'e çıktı. Neyse. 4 yanlışım var. 36 doğru işte. 35 net yapmış oldum. Şimdi birazcık soruları izlerken yemeğimi yerim. Daha sonra size zaten haber veririm. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Şuraya bir hemen bakın. Doğru. Doğru. Şu noktada videoyu durdurup aşağı alkış atar mısınız? <laughs> Çok mutlu oldum ona. <laughs> Neyse. Bir tane soru salaklık net. Kontrol ederken gördüm. Yani inşallah dördü de salaklık değildir. Ve kendi kendime çözmem. Çünkü çok üzülüyorum öyle olunca. Yani bilmesem, yapamasam çok okey. Yani zaten öğrenmek için çözüyoruz ama kendi kendine yapabilince dönüp yani çok kötü. Sorularımı izleyip geliyorum. Şekerim, sorular izlendi. <laughs> Şimdi ben TYT matematik çözeceğim. Onu da bilgisayar maldan çözüyorum. Galiba 10.'yu çözecek olmam lazım. Şurada bir yerde ama orası o kadar karışık ki yani şimdi şey yapamayacağım. Haber vereyim dedim. 1,5 saat veriyorum buna da. Yani TYT'de ayırabiliyorum 1,5 saat. O yüzden evde de öyle 1,5 yapıyorum. Bazen evde kendime fazladan 10 dakika veriyorum mesela. TYT'de veremem ama veriyorum evde. <laughs> İnşallah çok güzel geçer. Çünkü dün evde yine bilgisayar malının 9.sunu işte galiba dün çözdüm. 37,5 yaptım. Çok iyiydi. İnşallah öyle bir şeyler olur. Bakalım. Planda birkaç değişiklik yapmış olabilirim. TYT matematiği çözemedim arkadaşlar. Galiba saatten yani. Deneme ziyan olmasın diye de bıraktım. Fen denemesi çözdüm. Yani total bir AYT denemesi çözmüş oldum bugün en azından. Matematikten 35,5 mu yapmıştım? Kaç yapmıştım arkadaşlar? Biri söyleyebilir mi? <laughs> 35 yaptım. Fenden de 35 yaptım. Kaşla göz arasında 74 yaptım. Teşekkürler. Alkış. Fizikte 12 doğru 2 yanlış. Kimya 12 doğru 1 yanlış. Biyoloji 12 doğru 1 yanlış. Böylelikle bitti. Kitapta tamamen. Şimdi ne yapacağım bilmiyorum inanın. Yani uykum yok. Saat şu an 3 bu arada. Uykum yok. Bir şey yapasım da yok. O yüzden sıkılmayacağım bir şey bulmam lazım. Çünkü TYT matematik çözemediğim için biraz planlarım suya düştü. O beni 1,5 saat oyalayacaktı yani çünkü. <laughs> Belki bir daha denerim. 2 kere denedim ama. <laughs> Beynim almıyor. Gerçekten almıyor. Nedenini anlayamadım yani. AYT matematik çözebilirim. Benim kafayı yeme şekli bu arada. Ama ben AYT matematiğe aşığım. Gerçekten aşığım. Yani o da bana bir tık daha aşık olsa çok iyi olur ama ben ona çok aşığım. Yarın dershaneye gitmekten vazgeçtim bu arada. Çünkü Özdebir var. Ya kaçmak gibi değil ama Özdebir'in cevap anahtarı bir hafta sonra geliyor. Yani hemen çıkıp soruları soramıyorum. Soruları soramadığım için bir hafta sonra gelen cevap anahtarıyla kontrol ettiğim denemenin hatırlamıyorum. Yani neyi ne düşünerek yanlış yaptığımı hatırlamıyorum. Ve yani faydasını göremiyorum. Sıralama görmek de pek umurumda değil açıkçası. Kaldı 2 hafta göreceğiz yani. <laughs> Ben bir ne yapacağımı bulursam inşallah size de söyleyeceğim.
Canlarım. <clears throat> Birazcık da dil bilgisi çözdüm. Ara ara çözmeye çalışıyorum. Çok fazla çözmüyorum. Yalan söylemeyeyim. Ama böyle boş kaldığımda ne yapayım, ne yapacağımı bilmediğim zamanlarda çözüyorum. Çünkü paragrafa güven olmaz. Türkçem iyi benim. Şükür. Yani en kötü 36'ya 4 falan yapıyorum ama ne olur nazar değmesin böyle dediğim için. En azından dil bilgisinden hiç kaçırmazsam orayı garantiye almış olurum diye düşünerek böyle bir şey yapıyorum. Neyse, bugün geceyi erken kapatıyorum. Erken dediğim 3.30 bu arada. Hem editi yapayım diye erken kapatıyorum. Hem de yarın dershaneye gitmeyecekken hazır 10'a kadar falan uyurum. Bir güzel uykumu çekeyim yani. Çünkü çoğu gün yani hafta içi hatta her gün neredeyse günde 2 saat falan uyuyorum yani. 6 gibi uyuyorum. Hemen dalamıyorum falan. 8.30'da kalkıyorum, dershaneye gidiyorum. O yüzden yani 5 gün böyle 2 saat, 2 saat, 2 saat uyuduğum için yarın da hazır gitmeyecekken birazcık uykunun tadına varayım. Birazcık dediğim büyük ihtimal 5 saat falan uyuyacağım yani saat 3.30 zaten. Neyse olsun. Gayet yeterli diyebiliriz. <laughs> Umarım keyif almışsınızdır. Beğendiyseniz beğenmeyi ve aşağıdaki kırmızı butondan kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Unutmayın, sınava kadar her gün beraberiz. Buradayız. Buluşuyoruz. Görüşürüz.